Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hobiler. Asel'in Malawi Akvaryumuna hoş geldiniz. Geçen 2 hafta öncesi, yanlış değilsem aşağı yukarı bir portakal cikletimizi kusturmuştuk. Şu anda da ahli cikletimizin ağzında yumurta var. Yaklaşık bir 2-3 gün oldu. Şu anda onu da kusturacağız. Diğer portakal ciklet yavrularımız keseden kurtulmak üzere, onlara bir yavruluk yaptım. Kendim 5 kiloluk bir bidondan onları taşıdım. Şu anda ahlimizi kusturup onları alacağız yavruluğa. Asel'e de bir merhaba diyelim. Asel, gelir misin kızım? Bir merhaba de bakayım kanalındaki arkadaşlar.
Merhaba.
Oradan görmüyorlar. Ön tarafa geç. Kameranın önüne geçmen lazım. Zıplamadan dur. Şimdi oradan merhaba yap kameraya.
Merhaba.
Hoş geldiniz de.
Hoş geldin.
Herkese iyi hobiler de, görüşmek üzere de.
Herkese o biraz görüşmek üzere.
Asel'e bay bay diyoruz ve ahli cikletimize kusturmaya başlayalım. Bu ikinci kusturma olacak kendi şeyimle. Ayrıyeten de ikinci kusturma videomuz. Ya Allah, bismillah.
Yapıyorum.
Hadi başlayalım. Gel bakalım kızım.
Baba. Baba yine mi beni aşağı düşürdün?
Balığımızı düşürdük.
Baba nini?
Dur kızım. Bu da küçük Nilimiz, meraklı melahatimiz. Hop.
Ay.
Kızım dur. <laughs> Ne oldu?
Baba.
Bak bebekler var kızım, gördün mü?
Baba bizim
Bebek.
Evet.
balığımız bizi çok.
O nasıl bir gülüş? <laughs>
Baba bizim balığımız şu atlı değil mi? Değil mi baba?
Evet kızım. Maşallah.
Baba çok mu böyle?
Bunda yumurtamız kaç tane var? 3, 8, 9, 13, 13, 2 daha 15, 18, 20. 20 adet yumurtamız çıktı. Neden böyle az diye sormuyorum. Çünkü ahlinin kaç yumurta yaptığını bilmiyorum. Onun haricinde yine maşallah ya 20 tane daha yavru bebeğimiz var.
Sevgili böyle.
Bir daha bakalım, son bir kontrolümüzü yapalım. Yavrumuz var mı? Yok mu? Kaldı mı? Kalmadı mı? Şşt, dur.
Evet. Yok. Ve anaçımızı yerine bırakalım. Hoppa. Şimdi arkadaşlar anneyi yerine bıraktık anaçımızı. Size yapmış olduğum yavruluğu göstereyim. Şöyle camdan da yansıma yapıyor. Şu anda burada tam 54 adet ciklet yavrumuz var. Portakal. Maşallahları var. Güzel geliştiler. Onun haricinde mücevherlerimiz burada yavru yapmıştı. Onları çıkarmadım. Şu anda da kalan yanlış değilsem bir iki tane orada gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum. Gözüküyor. Aşağı yukarı bir 10-15 tane yavrusu var cikletlerinde. Mücevherlerin. Dubai'si Masvalar yaşamaz dediler. Paramparça eder dediler. Lakin maşallah var. Çok güzel bir uyum içerisinde. Diğer balıklar kesinlikle Dubai Masvalara zarar vermiyorlar. Ve gelişimleri de güzel gidiyor. Boyatmaya başlayan balıklarımız var arasında. Şu anda akvaryumumuz böyle. İzniniz olursa videomuzu sonlandırıp artık yavru yumurtalarımızı da yerine bırakalım kuluçka makinemize. Arkadaşlar bu arada portakal cikletlerimizin haftada 2 gün veyahut da 3 gün aralıklarla şeylerini çektim. Gelişim süreçlerini çektim. Onları da ayrı atacağım video olarak. Onları da seyredersiniz, memnun olurum. Ayrıca bize destek olmayı, videoya abone olup video demişim, özür dilerim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese iyi hobiler diliyorum. İnşallah istediğiniz akvaryuma sahip olursunuz.
İyi hobiler.
İyi günler arkadaşlar.
İyi günler arkadaşlar.
Bay bay yapasa.
Bye bye.
Video like atmayı unutmayın da.
Videoyu unutmayın.
Olsun, siz anladınız. Görüşmek üzere arkadaşlar.